Konuşabiliriz istersen.
Konuşalım. Ben Baturay Özdemir. Şey için geldim ben. Xanax varsa onu alabilir miyiz acaba?
Şikayetin neydi?
Ya işte şikayetim ne? İşte duvarlar değil mi? Üstüme üstüme geliyor. Böyle içimdeki böyle bir anksiyete, majör depresyonum, böyle hepsinden küçük, öyle çok tehlikeli böyle ama çokça gibi sanki böyle bir Xanax'la çözülüp böyle boşuna vakit kaybetmeyeceğimiz bir durum gibi mi?
Seansımızın bitmesine yarım saat kadar var daha. İstersen sohbet edebiliriz biraz.
Ya vallahi kahve falan siz içiyorsunuz zaten. Ya ben sıkıldım ya. Gerek var mı gerçekten? Bastılar bana da.
Nasıl bir sıkıntı?
Ya ben Ankara'dan İstanbul'a taşındım Mart gibi. İşte komedyenim ben de. Sahneler olacak bilmem ne olacak diye geldim. Evde kaldık ya Covid çıkınca. Ben de işte Tinder falan indirdim hatta. Orada takıldım.
Evlilik programı, değil mi?
Tinder mı? Evet. Orada bir tane kızla tanıştım. Cihangirli falan. Konuyu getiriyorum gelmiyor. Üstüne ne var diyorum. Tatlı bir huzur diyor. İğrenç. İş yok, güç yok. Sahneler iptal. Evde sıkıntıdan öldüm yani.
Artık çalışmıyor musun?
Ben ne anlatıyorum sabahtan beri?
Ben sana şu noktada bir ilaç yazma gereği görmüyorum ama terapiye devam edelim isterim. Hep böyle salı günleri bu saatte gelebilirsin istersen.
Ya daha ne yapacağım ki ben? Daha ne yapayım? Buraları mı yıkayayım bana ilaç yaz, ilaç yaz diye. Yani burada da nasıl devlet hastanesi postmodern Çağınılmak filmi gibi güzel güzel.
Sen de çok güzelsin.
Eyvallah. Sende de bir frijitlik var o.
Bir hoşuma gitti. Ben soğuk ben Ankaralıyım da. Böyle bir zor kadın. Neyse kardeşim bana Xanax'ımı verin ben gideyim ya.
Sen sanıyorum bu konuyla ilgili konuşmaya biraz çekindin. Hiç acelemiz de yok. Umarım haftaya gelirsin. Ben çok isterim seninle tekrar sohbet etmeyi, seni dinlemeyi.
Ne alakası? Her şeyi anlattım ya zaten. Ne anlatayım sana ben gidip anam babam kardeşimi mi anlatayım sana, abimi mi anlatayım, ne anlatayım ben sana?
Marangoz mu abin?
Ya ne alakası var? Ne alakası var? Vallahi üstüm başımı yırtıp açacağım şimdi ha. Açacağım üstüm başımı.
Açalım. Hava güzel.
Wow. Allah. Bak şimdi ya. Şey yapmayın ama. Ben özele gideyim. Çok da tatlı kadınsınız. Minibüs mü geçiyor, otobüs mü geçiyor, ne geçiyor bilmiyorum. Salmayın ama. Dirisiniz hala. Herkesi kendi... Buradan ben tarçınlı kek alacağım. Buradan 24 geçiyor mu?